Sakarya Büyükşehir Belediyesi sokak hayvanları için şehrin muhtelif noktalarında kedi evleri hayata geçirdi. Sakarya Büyükşehir Belediyesi Tarımsal Hizmetler Daire Başkanlığı Veteriner Hizmetleri Şube Müdürlüğü, kedilerin kendilerini güvende hissedebilecekleri kedi evlerini hayata geçiriyoruz dedi. Sakarya'da sahilde vatandaşlar tarafından parçalanmış ve tanınmaz halde bulunan canlının ne olduğu belirlendi. Kaynarca ilçesinin Karaboğaz sahilinde gezintiye çıkan vatandaşlar parçalanmış ve tanınmaz halde olan bir canlı buldu. Deforme olan yapısından dolayı canlının ne olduğunu anlam veremeyen vatandaşlar o anları cep telefonuyla kayda aldı. Konuyla ilgili bir açıklama yapan veteriner hekim Bekir Taşdemir, canlının diş ve vücut yapısını değerlendirerek yavru yunus balığı olabileceğini belirtti. Sakarya'da 23 Ekim Cumartesi günü Türkiye'de bir ilk olacak kupa heyecanı başlıyor. Kısa bir süre önce dünyada sayılı olan bisiklet şehri unvanını kazanan Sakarya, Türkiye'de ilk kez yaşanacak bir heyecana tanıklık edecek. Cross kategorisindeki bisiklet yarışlarının en prestijli olan BMX Dünya Kupası 23 Ekim'de Sakarya'da start alacak. 30 ülkeden 250'ye yakın sporcunun yarışacağı dev organizasyon 30 ülkeden 250'ye yakın sporcunun yarışacağı dev organizasyonda heyecan doruğa çıkacak. Sakarya Ticaret ve Sanayi Odası Yönetim Kurulu Başkanı Akgün Altuğ 21 Ekim Dünya Gazeteciler Günü dolayısıyla bir mesaj yayımladı. Başkan Altuğ, gazeteciler haber alma özgürlüğü, toplumsal farkındalık oluşturulması, ifade ve fikir hürriyetinin kamusal alanda yayılabilmesi açısından büyük sorumluluğa sahiptir. Kamuoyunu bilgilendirmek adına doğru haber verme, tarafsızlık, objektiflik, özel hayata ve kişilik haklarına saygı gibi değerleri içerisinde bulunduran önemli bir mesleği icra eden gazetecilerimiz, vatandaşın en doğal hakkı olan zamanında doğru ve eksiksiz bilgi almalarını sağlayarak büyük bir görevi icra etmektedirler dedi. Adapazarı'nda alkollü bir mekanda yaşanan silahlı kavgada 3 kişi yaralandı. Olay Adapazarı Adnan Menderes Caddesi'nde alkollü bir mekanda meydana geldi. Edinilen bilgiye göre mekanda bulunan iki grup arasında henüz bilinmeyen bir sebepten tartışma çıktı. Tartışma büyüyerek kavgaya dönüşürken şahıslardan biri silahını çıkararak karşı gruptaki 3 kişiyi bacağından vurdu. Yaralılar kaldırıldıkları hastanede tedavi altına alınırken sağlık durumlarının iyi olduğu öğrenildi. Kısa bir süre önce Adapazarı Kaymakamlığı'na atanan Doktor Oktay Kaya ilk iş olarak kaymakamlıkta çalışan şehit yakınlarının yerlerini değiştirdi. Bir şehit yakınına tuvalet temizletti. 20 Ağustos'ta yayınlanan Cumhurbaşkanı kararnamesiyle Adapazarı Kaymakamlığı'na atanan Doktor Oktay Kaya'nın ilk icraatı kaymakamlık çalışanları arasında huzursuzluk yarattı. Kaymakam Kaya yıllardır kaymakamlıkta çeşitli birimlerde huzur içinde çalışan şehit ve gazi yakınlarının yerlerini değiştirerek huzursuzluğa sebep verdi.
Toyota'da yaşanan çip krizi ve tedarik sıkıntısı nedeniyle üretime ara vermek zorunda kaldı. Fabrikada 3 vardiyada çalışan işçilere mesaj atılarak evlerinde kalmaları bildirildi. Tüm dünyayı etkisi altına alan çip krizi ve bazı malzemelerin tedarikinde yaşanan sıkıntı nedeniyle Toyota bu sabahtan itibaren üretime bir gün ara verdi. 3 vardiya çalışan işçilere evlerinde kalmaları konusunda bildirim yapan Toyota fabrikası yetkilileri yarın fabrikada üretimin başlayıp başlayamayacağı konusunda da belirsizliğin sürdüğünü aktardı. Erenler'de 31 yaşında bir çocuk annesi Fatma Yıldırım koronavirüs nedeniyle tedavi gördüğü hastanede vefat etti. Erenler'in Küpçüler Mahallesi'nde oturan 31 yaşındaki bir çocuk annesi Fatma Yıldırım bir süre önce koronavirüse yakalandı. Durumunun ağırlaşması üzerine Sakarya Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde tedavi altına alınan kadın burada 20 gündür verdiği yaşam savaşını kaybetti. Adapazarı Belediyesi Gençlik ve Spor Hizmetler Müdürlüğü doğa yürüyüşü düzenliyor. 23 Ekim Cumartesi günü Poyrazlar Kömürlük Parkuru'nda gerçekleştirilecek etkinliğe tüm doğa severler davet edildi.